Küçükçekmece Sinopspor Osmaniye Spor maçı öncesi Küçükçekmece Sinopspor'un sportif direktörü Kordan Hoca ile birlikte. Hocam e, altı hafta geride kaldı. Bugün de e, Osmaniye Spor'la oynuyoruz. Geçen hafta ilk mağlubiyetimizi aldık. E, bir altı haftayı bir değerlendirebilir misiniz?
Tabii biz e, sezona iyi bir başlangıç yaptık. Baktığımız zaman liderliğe kadar yükseldik. Geçen hafta tabii ki Ordu deplasmanı bizim için zor bir deplasmandı. E, kötü bir sonuçla ayrıldık. Futbolcular da bunun bilincinde zaten. Bu maç bizim için telafi maçı olacak inşallah. Osmaniyespor da iyi bir kadroya sahip. Onlar da şampiyonluğa kurulan bir kadrosu var. Kaliteli futbolculardan kurulu. Onlar da istediği sonuçları alamadılar ama gerçekten de kadro olarak kaliteli bir kadroya sahipler. Tabii burada bizim tek amacımız üç puan. Kendi sahamızda oynuyoruz çünkü. Puan kaybına e, tahammülümüz yok. İnşallah o üç puanı da alıp yolumuza devam edeceğiz.
Hocam bu arada bir de Ziraat Kupası'nda yolumuza devam ediyoruz. Onu biraz değerlendirir misiniz?
Ziraat Kupası şöyle bizim için e, güzel bir avantaj oluyor. Çünkü e, çok alternatif bir kadroya sahibiz. E, oynamayan oyuncular, çok fazla süre bulamayan oyuncuları e, burada deneme şansı, görme şansımız oluyor. Onların da maç eksiklerini giderme anlamında gerçekten de güzel bir fırsat oluyor onlar için de. E, tabii tur atlarsak bizim için yine moral olacak. Amacımız tabii ki Erbaa karşısında tur atlamak.
Hocam çok teşekkür ederim. Başarılar diliyoruz Osmaniye.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.